<laughs> Gördünüz mü atları? <laughs>
Hani yok hiç.
Sakin olun, yok mu?
Neden de yok.
Aa, ya var işte orada. Ay. Ya şunlar bizi beklemeden gitti. Beni bekleyin kızlar. Bekleyin. Evet, burada küçükleri var.
Anam anam anam.
Midilli bunlar bak.
Çok çok küçük.
Çok tatlı. Bak orada da büyükleri var, gördün mü Simay?
Ben onlara bineceğim. Ben de buna bin.
Evet Miray, sen büyüklere binebilirsin. Bak 7 yaş ve üzeri büyük ata binebilir diyor.
Çok tatlı, çok tatlı.
<laughs> Hangisine bineceksin Simay?
Şuna bak.
Seç bakalım birini. Siyahı mı? O da uyuyor mu? Ne yapıyor?
Yo, bakıyor bize.
Ya o çok sakin.
Daha güzel Simay, Simay.
Simay şuna bak, gelsene bir.
Ben beyaza binsene, beyaz çok güzel.
Ya.
Evet.
Şu da güzel bak.
O bu büyük ya.
Aa, bak bak Simay.
Anne bu büyük değil mi?
Babası kucağına al da Simay bir baksın.
Anne ben
Gel gel.
Hadi.
büyük.
Ya bunlar ne kadar güzel. Hadi sev bakalım.
Ay gel.
Hangisine bineceğine karar verdin mi?
Hangisi?
Eğlendim.
Hangisine bineceksin?
Hangisine?
Anne ben de seçeyim.
Beyaza mı bineceksin?
Ben de seçeyim.
Tamam. Bak büyükler sakin olanını seçelim Miray.
Ben de bakacağım.
Büyüklerden. Gel bakalım bu taraftan bakalım. Gel Simay. Anneciğim gel.
Ay ne güzeller.
Hangisini seçsek acaba?
Anne ben seçeyim mi?
Bak.
Aa girilmiyor mu ya?
Evet yok dur. Buradan bakacağız. Baştaki nasıl?
Anne baştaki ne güzel ya.
Ya da üçüncüsü çok güzel Miray.
Oo, üçüncüsü.
Bak bak tüylerine, yelesine bakar mısın?
Anne.
Efendim kızım.
Birinci ve üçüncüsüne bineceğim.
Heh.
Üçüncüde de
Heh.
bakalım. Oh baş, hani üçüncünün yanına.
At seçiyor. <laughs> Tamam.
Üçüncünün yanına bineceğim.
Tamam kızım.
Ayakları yiyor ya bunlar.
Hadi gidelim bakalım. Artık binelim. Hadi bakayım.
Ay anne şu büyük ne kadar.
Ya şu siyah çok küçük ama. Tam Simay'a göreyim. Onu mu istiyorsun?
Büyük, çok büyük.
Tamam, Simay onu istiyormuş.
Elleme.
Çok çok büyük. Evet.
Miray hangisini seçtin anneciğim? Üçüncüyü, evet. Güzel seçim. <laughs> Dur bakalım, şu bonen çok gelmiş. Şöyle biraz açalım. Heyecanlı mısın? Simay, <laughs> Simay da hazırlanmış bonesini takıp. Şimdi sana da kask takılacak, tamam mı aşkım? Geliyor. Ay Miray. Daha önce küçüğüne binmiştin. Bu büyüğe ilk defa bineceksin. Geç bakalım, çık şuraya. Simay sen bekle anneciğim, bir ablaya bir bakalım.
Sağ ayağına bak.
Hadi. At ayağını. Aferin kızıma. Harikasın. Heh. Şimdi hiç sakin ol. Korku falan yok değil mi? İyisin. Ayağını koymana gerek yok herhalde. Ayağını koysun mu oraya? Yok değil mi gerek? Heh. Heh. Öne doğru eğilme, evet. Öne eğilme. <laughs>
Hüseyin. Küçük var.
Çok güzel. Nasıl bir duygu Miray? Çok iyi. <laughs> Şimdi Simay da gelir senin peşinden. Gülüşe bak. Koşsun mu at? <laughs> İster misin Miray?
O Simay atın seçmiş.
Simay seçti. Evet, o küçük siyahı çıkarttırdı bak. <laughs> Geldiğinden beri gözü ondaydı Simay'ın.
Ay sevdim atı.
Dur, Simay da biniyor. Hemen onun yanına bir gideyim ben.
Ay ne kadar tatlı.
Ay Simay o sırada çok küçük oldu ya. <laughs>
Simay.
Hemen ablanın arkasına gidelim. Hemen arkanın arkasına.
Simay.
Hadi ablanın arkasına gidelim. Hadi ablanın arkasına gidelim.
Arkalı önlü gidiyorlar.
Ablana bak.
Allah.
<laughs> Miray, Simay arkandan geliyor. <laughs> Hoşuna gitti mi anneciğim? İkinci turda değiştirmeye gerek yok değil mi atını?
Evet.
Evet. Buna binelim, böyle gidelim.
Bunun adı ne biliyor musun sen? Bunun adı Zeytin.
Aa, Zeytin. Miray, hatırladın mı Zeytin'i?
Ablanınki de bindiği at Balkız.
Evet. Bak seninki de bal kızmış.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Simay, senin atın hızlı gidiyor. <laughs>
Tık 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 tık.
Ay, biraz çılgın herhalde bu at. <laughs> Miray bitti mi anneciğim seninki?
Balkız.
Miray'ınki bitti. <laughs> Simay hala devam ediyor. Evet, Simay şimdi ikinciye o kahverengiyi seçti.
Siyah bindi değil mi?
Öncesinde siyaha binmiştik. Çok sevdik.
Kaldır.
İkinci defa biniyoruz değil mi Simay? Şifonunda.
Kaldır kafana.
Heh.
Çık şimdi oraya.
Dur anneciğim, gel bu tarafa. Şuraya çık sen. Simay çık merdivene aşkım.
Ama çok hızlı.
Çık annem. Heh, bekle sen orada. Geliyor bak Simay.
Ay geldi.
Geliyor. Bak bu büyükmüş diğerinden.
Gel bakalım.
Bunun adı ne?
Bunun adı Lapaçi.
Lapaçi. <laughs> Neymiş Simay? Lapaçi. <laughs>
Buradan tut.
Koy aşkım ayaklarını oraya. Hadi gelin.
Biletini alabilir miyim?
Şöyle vereyim.
Yalnız videoyu buradan çekin abla da diğerleri de sonra isterse.
Simay. <laughs> Yola bak anneciğim, önüne bak şöyle. Heh, ata bakmana gerek yok. Lapaçi. <laughs> İsmi de güzelmiş değil mi kızım? Ablan da bekliyor. Sen indikten sonra abla binecek. Sen büyük ata binmek ister miydin Simay? Sen 7 yaşına gel, sen de bin. Ay. <laughs> Bir kere daha gidiyoruz. Simay, bu atı alıp eve götürsek.
Hayır.
Hayır mı? <laughs> Olmaz mı? Niye evde binersin ama sen?
Kaka yap.
Kaka mı yapar hep? <laughs> Haklısın kızım. Bunlar evde yaşamaz değil mi?
Büyük.
Bunlar burada arkadaşlarıyla yaşıyor.
Büyük.
Büyük, evet.
Tamam mı?
Ama senin oyuncak atın var değil mi? Onunla oynuyorsun evde. O da dıgıdık dıgıdık yapıyor.
Evet.
Saçlarını sevsene. Heh, sev anneciğim arada. İlgi göster. Neydi? Lapaçi miydi Simay?
Lapaçi.
Unutuyorum hep adını.
Levent abi.
<laughs> Yazık Simay. Sıcakta yorulmuş mu atlarda yoksa?
Videoyu çıkarsa.
Ha?
He.
Bir dokunayım şöyle bir ya.
Bir de büyük ata bir. Bir de büyük ata.
Ne kadar güzel.
Bir de büyük ata.
Ama sen büyük ata olmaz. Yaşın küçük olduğu için büyük ata binemezsin.
Biniyorum.
Hayır aşkım, binemezsin. <laughs> Senin gibi küçüklere küçük at olur.
Biniyorum.
Binemezsin anneciğim ama olmaz, yasak. Senin hakkın bitti.
O seni atar.
<laughs>
O seni atar.
Evet, tutunamazsın ki sen onda.
Hadi şimdi ablayı seyret, tamam mı? Abla şimdi
Şimdi büyük atı çıkarıyorlar Miray için. Büyük ata bineceğiz. <laughs> Miray kaskını tak anneciğim. Ha öyle mi? Tamam. Bekleyelim şurada.
İnan! Dur geliyorum lan.
Ha tak aşkım. Simay sen de burada bekle, tamam mı annem? At binmelere doyamadılar. <laughs> Heh, tut annem.
Hem sağlıklı abla, hem de zevki var, hem de sağlıklı.
Heh, evet. Tabii ki çok keyifli bir şey.
Yani doktorlar öneriyor.
Ben korkmasam ben de binerim de çocuklar.
Doktorlar öneriyor zaten. Şey yapacağım.
Heh, tut Miray.
Prenses, şöyle tutar mısın bizi?
Tut anneciğim.
Kızım, şöyle şuradan tut.
İki elin, evet, onu da öyle tut.
Korkma, hiç korkma.
Hiç korkarsan düşersin.
Hiç korkma. Hiç korkma, hiç korkma, korkma.
Korkma.
Rahat ol, rahat ol.
Korkma.
Anneye bak sen. Ha, rahat ol.
Ay benim güzel kızım. Gel.
Tamam prenses.
Benim üstüme doğru geldi. <laughs> Korktum. <laughs>
Pek arkasını kalmayın abla da.
Tamam. Bunun adını öğrendin mi Miray?
Adı ne?
Judy.
Judy.
Adı Judy Prenses.
<laughs> Bunlar yıllardır burada değil mi bu atlar?
Yıllardan beri buradalar. Şu kahverengiyle öbür beyaz, bunu benzeyen bir beyaz var ya, 30 yaşındalar.
Hı. Oo maşallah.
Ya en eski onlar bizden önce. En eski arkadaş, en eski personelimiz arkadaşımız işte.
Çünkü birkaç sene önce geldiğimizde de vardı. Öyle mi?
Ya o daha iyi bilir.
<laughs> Çok güzel. Miray, yüksekten nasıl gözüküyor? Önceden Miray geldiğinde küçüklere binmişti, yaşı tutmadığı için. Şimdi artık büyüdü, evet.
Artık büyüdü. Artık büyüdü.
Büyük ata biniyor. <laughs> O zaman da çok istemişti büyük ata binmeyi, değil mi anneciğim?
Artık.
Artık alıştık.
Doğmaya göre abla. Bu adam hemen büyürsünüz zaten.
Evet. Öyle vallahi, artık alıştık, devamlı geliriz.
Benim bir kızım var. Elleri...
Evet, sona geldik. <laughs> Anneciğim.
Prenses.
<laughs>
Değil mi?
Hadi bakalım. Gel, gel sen de gel Simay, bak büyük ata gel.
Değil.
Baban seni tutuyor, korkma.
Anne değil.
Dişi var tabii aşkım, dişi olmaz olur mu? <laughs>
Tamam.